Salam əziz dostlar, necəsiniz? Yaxşısınız? Bugün sizinlə Dream League Soccer 2021 oynayacağıq. Bəli, 2540'ımız var. Aa, burada bir gizli oyuncu var. Görəsən Messi'dirmi? Çox merak ediyorum ama öncelikle bir maç yapalım şurada. Sergi maçı. Galatasaray Nottingham
Fans are in fine voice for this exhibition game. Though it's not a competitive fixture, both teams will still want to win.
Evet, başlayalım maça.
They've won it back.
Carvalho, Fernandes harika aldı.
And it's Ronaldo.
Geldi Ronaldo. Haydi vur Ronaldo.
Great chance here.
Bir mi gelir? Ronaldo ilk golümüzü attı.
He goes for goal. And this is a world-class finish.
Gol, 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 gol. Cristiano Ronaldo.
The replay will give us a closer look.
Harika bir gol.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Carvalho yine aldı Bruno Fernandes topu. Pası Ronaldo'ya.
Lovely passing here.
Ronaldo'dan Fernandes'e. Ronaldo Milosevic aldı topu.
Ooh, quality defending there. Good ball.
Freeman. Gomez. Papu Gomez harika aldı topu. Jamie Vardy. Pası Ronaldo'ya.
Here's Ronaldo. Captain. The defender could be in trouble here.
Ronaldo aldı topu, vurdu dışarıya. Top dışarıda.
Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Samba.
Kicked outfield.
Samba attı topu Saul'a.
Headed on.
Saul, Fernandes, Cristiano Ronaldo, Cristiano, Cristiano ve serbest vuruş.
The captain then. Great dribbling. Not a good tackle at all.
Gol mü gelir?
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Sarı kart Alexander Milosevic'e.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Şimdi Cristiano Ronaldo direkten döndü.
Well, the keeper was well beaten.
İkinci şut pozisyon şansı ve harika bir gol.
Vardy, and he scored! It's a bit lucky, but they all count.
Jamie Vardy.
A few centimetres one side, and it would have surely bounced back into play.
Bakalım Ronaldo vurdu, direklerden döndü. İkinci şut pozisyonu, direkten bir gol.
It's a great finish. Here's a replay of that great goal.
Jamie Vardy. Bakalım tekrar tekrar Jamie Vardy böyle aldı, vurdu, ustalıkla durumu 2-0 yaptı.
It's 2-0.
Ronaldo harika aldı topu.
And he's back in possession.
Ronaldo, haydi Ronaldo, aldı Milosevic.
He loves to go past players with the ball. Passed well.
Silva, Freeman,
Passed inside.
Carvalho, pas Lola'ya, pas Robinson.
Making use of the wide spaces. Passes it to the other side.
Harika paslaşıyorlar.
Played wide.
Freeman, Freeman ve korner.
Referee indicates a corner. Corner played short.
Yerden pas Freeman. Luke Shaw'dan.
Can he get a shot in? Oh, determined challenge there. That's good link-up play.
Oo, Jamie Vardy. Çok tehlikeli hücumlar yapıyorlar.
Good distribution.
Robinson, Freeman.
He's unstoppable with the ball.
2-0 yedikleri için çok güçlü oynuyorlar. Bruno Fernandes'ten pas Ronaldo'ya olmadı.
Volleyed on.
Saul Niguez.
He steps up to steal the ball.
Harika aldı. Ben Ladove.
So, they've won the ball back again.
Saul. Watson.
Abubakar.
And it's Ronaldo.
Pas Ronaldo'dan, Ronaldo'dan Fernandes olmadı.
The defender regains possession. And now they're going to try and break.
Milosevic, Silva. Ve ilk yarı bitti.
And we're entering stoppage time now. Hernandez with the tackle. Played in field.
Bitmedi hala. Cristiano Ronaldo ve top kalecinin üzerine geldi.
Optimistic effort. Good catch by the goalkeeper.
Samba.
Thrown out by the keeper.
Abubakar topu ileri gönderdi. Olmadı. Dışarıda Vicente Abubakar.
Keeper sends it. It's half time.
Samba.
And
Ve ilk yarı bitti. Küçük bir reklam var. Şimdi 2 dakikaya bitecek. Ve bitti.
so we're back underway for the second half in this enthralling game.
Galatasaray için transfer ikinci yarıyı başladı. İkinci yarı başladı.
Ah, defending. A missed challenge there. Good ball.
Papu Gomez. Bukayo Saka'ya.
Well cut out.
Watson.
Oh, that could be painful.
Faul. Milosevic. Verdi Ronaldo'dan Fernandes'e mükemmel, harika bir pas.
That's nicely played.
Ronaldo'dan Vicente Abubakar'a.
Pass down the wings.
Abubakar geliyor şimdi. Abubakar hız yaptı.
This player is taking on the opposition.
Abubakar pası ileriye.
Vardy on the ball.
Jamie Vardy vurdu, olmadı.
Vardy! Passed well.
Harika pas Abubakar'dan.
Cleared upfield.
Aslında fantastik bir asist.
Switches play to the other side.
Neves.
Plays it sideways.
Abubakar
Oh, well intercepted.
verdi pası Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Vardy'ye.
Vardy on the ball. And this really takes the pressure off the defence.
Danle. Watson. Ronaldo, Cristiano Ronaldo ve yıkıldı ama avantaj da değil.
He could be punished for that mistake. The shot's on.
Vurdu Fernandes.
Bruno Fernandes with a shot. And it's hard into the bottom corner.
Uzak küncü harika nişan aldı ve vurdu gol.
Let's see that one again.
Bakalım tekrar tekrar. Bruno Fernandes vurdu, işte bak böyle vurdu, gol attı.
And the coach is changing things round.
Kai Havertz alındı oyundan.
3-0 now. Defender in possession.
Abubakar harika oldu topu Ronaldo'ya, 4 mü gelir?
Here's Ronaldo. And the team swap possession again.
Ronaldo yıkıldı ama faul yok. Ve Jamie Vardy harika bir faul yaptı. Şimdi Cristiano, Cristiano ve korner.
Ronaldo. Oh, the keeper that one.
Kaleciden harika bir kurtarış.
Incredible reaction from the goalkeeper there to keep the shot out.
Ve burada tek başımıza korner kullanalım.
Let's take another look.
Saul Niguez'den. Şöyle yaparsak.
And that's into the box.
Saul Niguez, top Samba'da.
Oh, good catch by the keeper.
Papu Gomez ve topu alamadık.
Vardy on the ball.
Şimdi pas Ronaldo'ya, vurdu kaleye, gol.
And here's a chance. Now that's class. A wonderful finish.
Fantastik bir gol.
That's his second goal. Well, let's have a look at that one again.
Direklerden gol attı. Bakalım tekrar tekrar. Jamie Vardy'nin asisti. Ronaldo'nun fantastik direklerden golü. Sol ayak sert bir vuruş ve gol. Bakalım tekrar tekrar. Vardy'nin asisti, direklerden bir gol attı.
Time for a fresh player to enter the fray. And the referee gets the game going again.
Freeman oyundan çıktı. Bruno Fernandes harika aldı topu, verdi pası Ronaldo'ya.
Well intercepted. Confident pass.
Ronaldo keçdi. Keçdi oyuncunu, vurdu kaleye. Kaleci Samba.
And the manager's making a change here.
Saul Niguez. Saul Niguez dışarıya.
He's put some power behind it. Let's see how this sub changes things.
Samba. Gomez harika bir aşırtma.
And it's Ronaldo. Here's Ronaldo.
Şimdi pas Gomez'ten Ronaldo'ya. Harika bir pastı.
Ooh, quality defending there.
Şimdi Neves, Ameobi.
Nice play. He dribbles the ball forward. Good clean challenge.
Şimdi pas Gomez, Gomez.
Good ball. Silva. There we have it.
Çok kötü bir faul olabilirdi ama maçın adamı Cristiano Ronaldo 4 burada adını imzaya attı ve 24 aldık şurada.
Full time in this friendly, but the true tests are still to come for this team.
Şimdi gizli oyuncu açalım. Yorumlarda bekliyorum ve yorumlarda hangi oyuncunun çıkacağını yazabilirsiniz. Bunun için de video durdurmanız. Bakalım kim efsane oyuncumuz? Messi mi acaba? Bakalım kim bu oyuncu? Kim acaba? 2500 vermiş. Bakalım kim bu? Kim bu oyuncu?
Special gift.
Messi! Lionel Messi! İnanamıyorum. 2920. Lionel Messi. Takımımıza hayırlı uğurlu olsun Messi. Tebrikler. Doğru seçim yaptım arkadaşlar. Ve buradan bir oyuncu satmak istiyorum. Bakalım kimi satacağız. Uf, harika transfer. Fantastik bir transfer ve sana satalım. İtten. Sattık seni. Harika. Messi'ni oyunda aldık be. Harika ve böyle yapalım. 3-4-3 olsun bura. Messi'ni buraya alalım. Fernandes'i şuraya alalım. Ve Saka çıksın. Müdafiede Abubakar olsun ve şuna bakın ya, harika bir kadro. Messi hoş geldin takımımıza ve şurada yok etkinlik olmuyor ve Transfer Live yapalım şurada arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç alır burada. Haydi yapalım maçımızı.
Eşleştirme sonucu maç aranıyor. Evet, rakip güçlü geldi. FZ Tişren. Mağlubiyeti de var, galibiyeti de.
Going attacking with a 4-3-3 formation.
İnşallah kazanırız. Çok birinciliği var bu oyuncunun.
So, the referee gets this match underway.
Şimdi Messi'nin ilk oyunu hayırlı olsun.
Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go?
Tebrik ediyorum.
Good distribution.
Şimdi top aldılar. Mbappe.
This player is not a good challenge.
Mbappe aldı ve faul. Sarı kart alacak tabii Luke Shaw'ya.
And the first player to end up in the book today, the first of many, I'd expect.
Şimdi Riyad Mahrez uzak künce vurabilir. Şuraya bağlayalım bir. Yeniden yaptı. İlkay Gündoğan mı vuracak? Ve İlkay Gündoğan harika künce vurdu ama Sergio Rico topu sakladı.
The keeper collects that one. He chooses to throw this one out.
Ve full oyuncum ve Cristiano Ronaldo, Lionel Messi.
That's good link-up play.
Messi'nin pası Havertz'e.
Good ball.
Havertz'e olmadı.
Here's Mahrez.
Jamie Vardy. Harika bir paslar veriyorlar. Ve faul neden yok ya?
Oh, this could be costly.
Faul yok. Bak yine aynı hareketi yapıyor bunlar.
Passed well.
Ve Fernandes'ten pas Ronaldo'ya.
Gundogan.
İlkay Gündoğan.
Gundogan.
Saul ve
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Shaw. Fernandes'ten Ronaldo'dan Messi'ye olmadı.
And he's back
Şimdi Messi çıkıyor. Hücuma çıktı Messi. Messi, Messi olmadı.
in. Alba.
Cristiano Ronaldo topun da arkasında koşuyor Riyad Mahrez.
The attacker is in possession.
Riyad Mahrez. Şimdi pas.
Oh, really good passing now.
Saul Niguez. Saul Niguez'in pası Ronaldo'ya. Golü atar mıyız? Atamadık.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
They've won the ball back again. Here's Ronaldo.
Ronaldo pas Messi'ye.
And Ter Stegen has it.
Kaleci çıktı. Ter Stegen.
Thrown out by the keeper.
Harika bir kadrosu var oyuncularımın.
Great pass.
Kendisini tebrik ediyorum ve Mbappe ile gol atıyorlar.
Oh, he's onside here.
Haydi Shaw, yetiş, Shaw, Shaw.
He's got the goal in his sights. Mbappe. Simply no messing about there. Clean finish.
Harika gol attı Mbappe.
Let's take another look at that.
İlk golümüzü yedik. Ve Messi başladı.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Bruno Fernandes'ten, Kai Havertz'ten, Ronaldo'dan Messi, Papu Gomez, Paul Gomez'den Messi'ye, Messi atmadı ama Ter Stegen.
Gomez. Hernandez with a tackle.
Şimdi pas Kai Havertz'e ve out.
Throw in here. We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Ve şurada Luke Shaw.
And tries a long shot. Well timed then.
Shaw'dan Vardy'ye.
Great. The defender could be in trouble here.
Şimdi Saul atabilir golü.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Saul atmadı.
There's the whistle. It's half-time.
İlk yarı 1-0 rakip oyuncu ileride. İkinci yarı hayırlı uğurlu olsun.
They're going to have to go for it in this second half.
Bruno Fernandes, Papu Gomez, Messi'ye pas.
They need goals to get back into the match. At the striker's feet.
Messi'den Ronaldo'ya harika bir pas. Ronaldo, Pique, Ronaldo aldı harika Messi'ye.
Finds his teammate.
Messi geliyor şimdi.
And he's given possession away in a dangerous place.
Gol atamadı. Messi, Messi, Messi.
Good distribution.
Lionel Messi. O Riyad Mahrez yine aynı hareketleri yaptı.
Oh, look at that showboating.
Ben neden yapamıyorum acaba? Alamadık topu Mahrez'den. Mahrez aldı.
Oh, he did really well there.
Ruben Neves aldı topu harika.
Confident pass.
Şimdi kaleci aldı eline topu ve harika gönderdi Ronaldo'ya ve top pas Ter Stegen'e.
Will they make that quick change now?
Şimdi Ronaldo'dan Messi'ye, Messi'den Ronaldo'ya, Ronaldo haydi at bunu, Ronaldo ve korner.
Keeper. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Korner. Sergio Rico pas var diye olmadı ve Neymar'la çıkamadılar hücuma.
Let's take another look. Neymar. Oh, well intercepted.
Şimdi Abubakar'dan pas.
Striker's ball. Has a crack from distance.
Cristiano Ronaldo dışarıya.
Well off target. Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Gome harika bir maç gidiyor ama rakip oyuncu ileride. Galatasaray 0 hala. Şimdi Abubakar pas Messi'ye, Messi'den Saka'ya veremedi.
Passed well. He's read that one absolutely perfectly.
Yuminson Shaw.
Played in field.
Messi aldı. Harika. Ronaldo'ya top uzaklaştırıldı. Ve taç.
And out for the throw-in.
Kimin acaba taç?
Time for some fresh legs, maybe.
Bizim.
The players are warming up. Sends it long.
Pas şimdi Ronaldo'ya. Top kalecinin üzerine kadar geldi.
Oh, good catch by the keeper.
Orada bir oyuncu vardı. Şimdi Abubakar. Şimdi Pique.
This is Piqué.
Neymar.
Good clean challenge.
Kayhat, Abubakar.
And it's Ronaldo.
Şimdi pas Messi'ye. Messi'den Fernandes'e.
And he stayed onside.
Haydi at bunu Fernandes. Haydi.
Bruno Fernandes with a shot. Corner kick now.
Haydi.
Let's take another look at that wonderful save.
Olmadı. Olmadı.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
İnanamıyorum. Olmadı. Korneri Lionel Messi'nin kullanmasını istiyorum. Şuradan güzel füze mi gelir?
And that's into the box.
Harika bir pas değil mi? Var diye olmadı.
It's Son.
Son. Ve Mahrez ikinci gole gidiyor.
We're into time added on now. Great technique.
Mahrez, Mahrez, Mahrez. Her zaman ligde kaybediyoruz maçları. Ve pas, Mbappe, penaltı.
Oh, there's an opening here. The referee has pointed to the spot. It's a penalty.
Penaltı, penaltı, penaltı.
And he finishes it.
Ve Mahrez bakalım hangi tarafa vuracak? Şu tarafa alıyorum ama Neymar mı vuracak? Şuranı yanlış tarafı seçtim az önce.
Solid strike there. Never in doubt.
86 Neymar Junior.
Well, let's take another look at that.
Evet, gol yedik ama Messi de oyunda harika oynadı.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Tebrikler Messi'ye.
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Maçın adamı Virgil van Dijk. Şimdi 53. sıradayız. 7 aldık. Şuradan da bir 30 alalım. Biraz da siz dinlenmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Kısa bir ara veriyoruz. Rakibe 2-0 mağlup olduk ama harika da bir transfer yaptık. Lionel Messi. Biliyordum Messi'nin geleceğini. Biliyordum. 89 Barcelona'nın sol ayak yıldızı Lionel Messi bu. Messi yetkinlik hala izin yok. Ve arkadaşlar şurada Messi'nin numarasını 10 yapalım. 10 numara yapalım Messi'ninkini. 10 tamam. Şimdi Bruno Fernandes 13 olsun. Ronaldo 7 tamam. Hertz 20, Saul 6, Vardy 9, 19, 14, 24, 8, 1 ve Tammy Abraham da oyunda şimdi. O 15 numarayı verdik. Önemli değil. Ve evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Güle.